Saatler 21.30'u gösteriyor. Çılgın sayısal loto çekilişi heyecanı canlı yayında şans merkezimizde yaşanacak. Mutlu Ulusoy ben, yerimizi aldık. Sizler de hoş geldiniz. Çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği kuralları ve standartlarına uygun gerçekleştiriyoruz. Çekiliş makinelerimiz Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Çılgın sayısal loto çekilişi heyecanında şimdi ekranlarınızda da göreceksiniz. Sizler için şanslı numaraları belirleyecek olan ilk makinemizde tüplere yerleştirilmiş 90 adet top bulunuyor. Ve özellikle belirtmek isteriz ki canlı yayınımız öncesinde çekiliş heyetimizin huzurunda toplar tartılıyor, makinelerimizde kontrol ediliyor ve bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Kendileri bu büyük heyecanda da şans merkezimizde canlı yayında bizimle birlikte, hemen sizlere takdim edelim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Korhan Özgüder, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Sebahattin Aydın, hoş geldiniz. Beşiktaş 26. Noter İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz. Evet, çekilişimizle ilgili bilgilendirmeler aktarmayı sürdüreceğim. Az sonra bu büyük heyecanda büyük ikramiyeyi de sizlerle paylaşacağım. Öncesinde çekiliş heyetimiz adına noterimize sormak istiyoruz. Bütün hazırlıklarımız tamamsa çekilişimizi başlatabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Mutlu Hanım.
Teşekkür ediyoruz. Biraz önce de belirttiğimiz gibi bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Az sonra canlı yayında şans merkezimizde çılgın sayısal loto çekilişi heyecanında sizler için şanslı numaraları şeffaf bir şekilde el değmeden iki makinemiz birlikte belirleyecek. 90 adet topumuz makinemizde var. 6 artı joker 7 şanslı numarayı sizler için bu makinemiz. Ardından da 90 adet topumuz makinemizde var. Bir süperstar numarasını da sizler için bu makinemiz belirleyecek. Çekilişin tüm ayrıntıları ve adımları şeffaflıkla ekranlarınıza yansıyacak. Makinelerimizin sizler için belirlediği şanslı numaraların takibini sizler de ekranlarınızdan sürdürebileceksiniz. Çılgın sayısal loto çekilişi heyecanında bu makinemizin sizler için belirleyeceği şanslı numaralarda tüm kategorilerde bir de süperstar numarasını bilirseniz ikramiyenizi katlama şansı yakalayacaksınız. Çılgın sayısal loto çekilişi heyecanında sadece süperstar numarasını bilirseniz de ikramiye kazanma şansına sahip olacaksınız. Sıra geldi büyük ikramiyeye. Bu büyük heyecanda bu akşam büyük ikramiye 145 milyon 736 bin 463 TL. Saatler 21.33. Bakalım bu büyük heyecanda bu akşam kimler hayallerine kavuşacak?
Tüm Türkiye'ye bol şans diliyoruz ve çekiliş heyecanı başlıyor. Makinemiz çılgın sayısal loto çekilişinde şeffaf bir şekilde el değmeden öncelikle tüplerdeki 90 adet topu kürenin içerisine aldı. El değmeden hava akımıyla da toplarını karıştırmaya başladı. 51. Makinemizin belirlediği ikinci şanslı numara 33. Sırada üçüncü şanslı numara var. Saatler 21.34. Şans merkezimizde canlı yayındayız. Çılgın sayısal loto çekilişinde heyecan artıyor. Üçüncü şanslı numara 49. Makinemiz dördüncü şanslı numarayı belirlemeye hazırlanırken sizlere hemen önemli bir hatırlatma yapalım. Çünkü tüm oyunlarımızda bütün bu büyük heyecanlarımıza ortak olun istiyoruz. Tüm yayınlarımızı canlı olarak millipiyangoonline.com ve Milli Piyango TV YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. 21 dördüncü şanslı numara oluyor. Bir önemli hatırlatmamız daha var. Milli Piyango şans oyunları uygulamamız. Uygulamamızı indirerek dilediğiniz oyunu oynayabilir. Sonuçları da canlı canlı Milli Piyango şans oyunları uygulamamızdan takip edebilirsiniz. Makinemizin sizler için belirlediği 5. şanslı numara 55. 50 makinemiz tarafından belirlenen 6. şanslı numara. Sırada Joker numara var. Joker numara bu makinemizin sizler için belirleyeceği son şanslı numara olacak. Bu büyük heyecanda makinemizin sizler için belirlediği Joker numara bu akşam 76 oluyor efendim. Evet, şimdi heyecan diğer makinemizle devam edecek. Diğer makinemizde de ekranlarınızda göreceksiniz. Tüplere yerleştirilmiş 90 adet top bulunuyor. Saatler 21.36, şans merkezimizde canlı yayında, çılgın sayısal loto çekilişi heyecanında, Süperstar numarasında sizler için bu makinemiz belirleyecek. Bir kez daha bol şans. Makinemizin belirlediği Süperstar numarası 59. Evet, canlı yayında şans merkezimizde çılgın sayısal loto çekilişi heyecanında sizler için şanslı numaralar iki makinemiz tarafından belirlendi. Hemen bir kez daha sizlerle paylaşalım. 21, 33, 49, 50, 51, 55, Joker numara 76, Süperstar numarası da 59. İki makinemizin belirlediği şanslı numaralar bu akşam bu şekilde oldu. Sizler de şu anda ekranlarınızda görüyorsunuz. Büyük ikramiye 145 milyon 736 bin 463 TL. Çekiliş heyetimiz hemen ekranlarınıza getirelim. Kendileri tarafından evraklar ve tutanaklar imzalanıyor. Çekilişin kapanışını gerçekleştiriyorlar. Her pazartesi, çarşamba ve cumartesi saat 21.30'da olduğu gibi bu akşam da canlı yayında şans merkezimizde çılgın sayısal loto çekilişi heyecanını sizlerle birlikte yaşadık. Yarın akşam saatler 21.30'u gösterdiğinde Süper Loto çekilişi heyecanıyla biz yine şans merkezimizde canlı yayında sizlerle olacağız. Sizleri o büyük heyecanı da bekliyoruz. Sizleri şans merkezimizde canlı yayınlarımızda ağırlamaktan da mutluluk duyarız. Sisalsans.com'a girip seyirci olun bölümündeki formu doldurabilirsiniz. Sadece 18 yaşınızdan büyük olmanızı rica ediyoruz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalınız.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları millipiyangoonline.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya millipiyangoonline.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.